Geliyoruz Merit!
Acaba ya?
Evet. Şu anda aracımızı kiraladık. Ercan Uluslararası Havalimanı'ndan ayrılıyoruz. Burada da ummalı bir çalışma görüntülüyorsunuz. Biraz
Gelişiyor, gelişiyor.
meşakkatli bir araç kiralama süreci oldu.
Zorlu bir süreç oldu ya. Egea kiraladık. Egea taksi çıkması bir Egea gibi böyle Türkiye'de. Sağ solu vuruk, aynasının birinin arkası yok. Göçük olmayan bir yeri yok ama Egea'lık işimiz de yok. Biz eğlenmeye geldik. Eğlenecek burada.
Ayağımızı yerden kessin yeter diyoruz.
Ben nereye gidiyorum? He, tünel sol.
Biz buradan soldan tünelden devam ediyoruz abi.
Bura mı lan? Doğru şerit değil mi?
Doğru doğru.
<laughs>
Evet, şu anda da yaşadığımız en büyük sıkıntı sağda direksiyon. Biz acaba doğru mu gidiyoruz? Kanka biraz sola fazla yaklaşsın.
Tamam.
Yol boyunca ben bunu uyaracağım galiba.
<laughs> Daha önce bunun sıkıntısını yaşadık bir kere.
Evet.
Onun için artık Eren'e itiraz edemiyorum. Buradan Lefkoşa, Lefkoşa üzerinden Girne'ye gidiyoruz. Yaklaşık 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakikalık bir yolumuz var. Sonrasında evdeyiz. Valizle araç derken bayağı bekledik. Artık bekleyecek tahammül yok. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Kıbrıs'ta bizim gibi %10 sınırı yok şeylerde, hızlarda. 50 yazan yerde 51'de cezayı kesiyorlar. Biz de çok ceza yemek de istemiyoruz. Siz de geldiğinizde dikkat edin. Onlara baka baka gideceğiz şimdi.
O yüzden 50 yazan yerde 50 ile gitmek zorundayız. An geçmiyor ki esrarengiz olaylarla karşılaşmayalım. Şu an tam karşımızda şurada görüyorsunuz abi.
Ne oldu abi?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Bey'di galiba, değil mi?
Ersin Tatar mı var? Ben göremiyorum. Benim önümde palmiye var.
Ersin Tatar.
Sadece polisleri görüyorum ben de.
Ersin Tatar şu an konvoyuyla birlikte karşımızda.
Kaç arabalık konvoy var?
Kaç arabalık konvoyu var? Abi hepsi Mercedes. 6 araba burada var. 4-5 tane devriye var. Şurada köşede bekleyen.
İtibardan tasarruf etmez mi o da?
Etmez etmez. İtibarda tasarruf olmaz abi.
Başkanım benim.
<clears throat> Şöyle biraz zoomlamaya çalışacağım. Cumhurbaşkanlığı arabası.
Polisler falan da var. Bunların polislerin kıyafeti de garip. Ha. Normal polis kıyafeti, zabıta kıyafeti gibi.
Evet. Galiba şurada bir açılışa gelmiş.
Biraz İngiliz özen. Ambulans var. Nereden seçtin Ersin Tatar'ı ya? Arabası Ersin Tatar'ın arabası mı?
KKTC 01'di plaka.
KKTC 01 ise Besim Tibuk da olabilir.
Yok canım. <laughs> Acaba Mercedes Benz'in açılışına mı geldi? Ama burada eski gibi sanki.
Valla onlar bence 20 Temmuz zamanı bayrağı asmış da indirmemiş gibi.
O da olabilir.
Sürmeye devam ediyoruz Lefkoşa üzerinden.
15 Kasım Üniversite kampüsünden geçiyoruz.
15 Kasım neymiş?
Bilinmez.
Aynı yıldız aynı yoldayız. Reis gelmiş buraya da.
Aynen.
Türkiye Cumhurbaşkanı.
Bayraklar görünüyor.
Bizden hemen 15 gün önce bağımsızlığını kutladı. Aynı zamanda bizim Cumhurbaşkanımızın katılımıyla da görkemli
Görkemli mi olmuş?
olmuştur ya. <laughs> Boş geçmemiştir abi.
İtibardan tasarruf olmaz Cengiz.
Doğru.
Evet, şu an Lefkoşa sınırları içerisindeyiz. Lefkoşa 61.400 nüfusa sahip, küçücük görünen, gelişmemiş,
Gelişmemiş demeyelim ya. Lefkoşa güzeldir ya.
kendini geliştirmek istememiş.
Öyle bir şey yok. Lefkoşa'nın merkezi güzeldir. Sen daha merkezi görmedin.
Merkezi, evet, yol kenarından baktığımızda ama
Lefkoşa güzel bir yer ya. Öyle bir beklentisi yok insanların. Ne yapsın? Rezidans mı diksin Lefkoşa'ya?
yok canım, rezidans dikmesin de bir dış boya da yaptırırsın abi.
Müstakil evler var işte.
Şöyle villada oturuyorsun. Şuraya bak Allah aşkına ya.
O da gelirle alakalı. Ne yapacak adam olmayınca?
Neyse, bu kadar insan çekiştirdiğimiz yeter.
Sağ tarafta cezaevi varmış. Bir tane stat var.
Stat var. Büyük ihtimalle.
Bursa Spor Kapalı Cezaevi hesabı. Burada yüzme havuzu falan. Burası bir spor kompleksi. Burası da şey alanı abi. İşte Kıbrıs'ın kurtuluşunun kutlandığı alan. Eskiden bizde olurdu ya biz küçükken.
Evet evet.
30 Ağustos kutlardık, 29 Ekim kutlardık.
Aynen 19 Mayıs stadyumu gibi.
O vali falan geçiş yapardı kent meydanında.
Meydan.
Orası burası Lefkoşa tarafında. Sağ tarafta Yakın Doğu Üniversitesi var. Biz devam.
Bizim mahallede bir park var, o daha büyük.
Solda büyük Dima var. Bu Dima'nın bir ufağı bizim gittiğimiz tarafta da var.
Bu Dima arkadaşlar bizim ülkemizdeki 3 harfli insan sömüren ama adında hep indirim olan süpermarket zincirleri var ya, onun Kıbrıs versiyonu. Tabi
Bence daha iyi. Ya Migros gibi birazcık bence bura.
buradakiler insan sömürüyor mu bilmiyorum ama burada da indirim süpermarket zinciri diye geçiyor.
Evet.
Biraz fiyat politikası düşük diğer <clears throat> marketlere göre.
Ya şimdi Kıbrıs'ta birçok firma girmiyor Kıbrıs'a. Atıyorum McDonald's yok. Burger King daha yeni girdi. Daha öncesinde bu birçok şey yoktu. Bir anda radyo açıldı.
Bir anda radyo açıldı.
<laughs> Ama mesela Volkswagen gelmiş falan. Yeni yeni gelenler var. Şurada solda Concorde'un Lefkoşa merkezdeki oteli var. Concorde'un asıl oteli Bafra'da. Ama bu Concorde Tower diye geçen şey, ne denir ona? Kasino bu Concorde'un içinde. Concorde Lefkoşa'nın içinde. Biraz dikkat etmeye çalışıyoruz. Burada herkes birbirine yol veriyor. Bizimki gibi burnunu sokan yola almıyor.
Evet, burada insanlık var.
Onun için biz de küfür yememek adına dikkat ediyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz.
Bir de Kıbrıs çok fazla turist aldığı için arkadaşlar burada plakalarda farklı bir uygulama var. Eğer bir rentekar aracıysanız Kıbrıs'taki diğer yerel halk ve diğer işte sizin gibi rentekardan araç kiralayanlar sizi fark etsin, sağda herkes kullanmıyor diye Biraz çukura girdik. Sizi fark etsin diye plakaları böyle turuncu oluyor. Normal yer, evet bu biraz solmuş.
Turuncu değil de kırmızı, bu biraz solmuş aslında.
Normal plakalar bizim gibi düz beyaz zeminde yer alıyor.
Şu sağda bilmiyorum gözüküyor mu? Caminin arkasında kalıyor biraz. Bir tarafta Türk bayrağı, bir tarafta Kıbrıs bayrağı var.
Orada görünmüyor. Şu an belki görünür.
Ne mutlu Türk'üm geliyor diye yazıyor. Onun daha net halini videoya koyarız.
Evet, tepeden çekilmiş haline. Orası Beş Parmak Dağları mı abi?
Şimdi aynen karşıki dağlar Beş Parmak Dağları. Bu dağda komando yazan bir yer var. İlla ki Kıbrıs'a gelenler görmüştür ya da internette görmüşlerdir. Orası bizim ilk paraşütçüleri indirdiğimiz yerler. Paraşütçüler önce Beş Parmak Dağları'na iniyor. Aynı zamanda bizim Lefkoşa Limanı'ndan da atak gemilerimiz çıkıyor. O 20 Temmuz sabahı Barış Harekatı'nda yanlış hatırlamıyorsam sabah 6'da Türk askeri geliyor diye sözleşiyorlar. Radyoda yayın yapılıyor. Ama Kıbrıs'la Türkiye arasında bir saat fark olduğu için o sırada bir saat boyunca rahmetli Rauf Denktaş'ın Türk askerini beklediği bir süre oluyor.
Adanın dört bir tarafından çıkıyor. Beklediğimiz gün geldi. Bekliyoruz, gelen yok, giden yok. Hey Allah'ım, gene mi döndüler geri? Türkiye saati 5 demediler. Ki biz burada bir saat sonra olacağını bilelim. Efendim. Saat 5'te gelecek deyince insan 5'te geleceğim dersen benim saatimle geleceksin herhalde, değil mi? O bir saati ter dökerek bekledik.
Parmak Dağları.
Meşhur bu tankın ceza yedi. Çıkamayıp da
Aynen hala üzerinde tank olan,
hala üzerinde tank olan. Tankın orada,
birazcık da Kıbrıs'ı coğrafi olarak ayıran aslında.
evet, Girne ile Lefkoşa arasındaki aslında sınır diyebiliriz değil mi?
Tabii tabii abi diyebiliriz.
Yol devam ediyor.
Burada her yerde kasino şeyleri var, reklamları gördüğünüz gibi.
Keyifli. Evet, şöyle görebilirsiniz.
En büyük.
Önermiyoruz.
<laughs> Aynen.
Ama illa gelip oynayacaksanız da limit.
Şimdi Girne'ye gidiyorsanız ufak tavsiyelerden birisi, havalandan çıktığınızda size şeyler verecek. Kısa yollar verecek. Ama bu kısa yolların birçoğu Beş Parmak Dağları üzerinden geliyor. O Beş Parmak Dağları'nın da çevre yolu olmayan kısmı cidden problemli. Yani uçurumlar var, tek şerit yol.
Tabii daha iyi oluyor.
Bazen git gel bile olmuyor, direkt tek şeride düşüyor falan. Onun için önerimiz, Girne'ye bile gidiyorsanız araya bir şey olarak Google Maps'e ya da hangisini kullanıyorsanız ara durak olarak Lefkoşa'ya ekleyin. Önce Lefkoşa, Lefkoşa merkezden sapın Girne'ye doğru. Orada çevre yolu var. Çevre yolundan Girne'ye inersiniz. Diğerlerine göre 7-8 dakika daha uzun gibi gözüküyor ama daha güvenli. Zaten inanın o dağ yoluna çıksanız 7-8 dakikadan çok daha fazlasını harcarsınız muhtemelen.
Evet. Özellikle akşam seyahat ediyorsanız kesinlikle bu Lefkoşa içinden geçen çevre yolu diye tabir ettiğimiz yolu kullanın mutlaka. Gece bir de ters tarafta kullanacaksınız. Alışma sürecinde bayağı zorluk çıkarır o dağ yolu size.
Burada böyle sürekli büyük büyük reklam tabelaları yol boyunca. Eski, yeni fark etmiyor. Şurada mesela eski.
Güzel güzel arabalar da geçiyor tabii.
Evet, güzel arabalar da geçiyor.
Kıbrıs halkında arabalar bayağı ikiye ayrılıyor. Birisi önümüzdeki Nissan Note'ları, Suzuki Swift'lerini eskilerini kullanıyor.
Swift'lere.
Bir kesim var, onlar da Mercedes'ten, Bentley'den aşağıya bilmiyor.
Bentley'e biniyor. Ferrari'ye biniyor. Makas çok açık burada.
Evet, aynen öyle.
Yani orta direkt yok, vardır belki. Yaşamadığımız için şimdi direkt yok demek şey olur ama gerçekten zengini zengin. Normal halkı da işte bizim aslında Türkiye'de orta direğimizin bindiği araçlara biniyor.
Aynen. Kıbrıs Türkiye olduğu gibi Türkiye Türk'ü de çok var Kıbrıs'ta. Özellikle 1974'ten sonra Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra buraya bilinçli göç yapıldı. Her meslek grubundan, nasıl diyeyim işte, Türkiye'den terzi olsun, manav olsun, kasap olsun.
Marangoz olsun.
O süreçte Kıbrıs Barış Harekatı zamanında artık burada ihtiyaç olan aslında güce diyeyim, iş gücüne birazcık Türkiye'den destek sağlandı. Devlet onlara burada evler verdi. Bir ev, bir de iş yeri açtı. Oradan sonra adam atıyorum Mersin'de kasaplık yapıyorken ailesiyle beraber Kıbrıs'a taşındı ve Kıbrıs'ta kasaplık yapmaya başladı. O tarz insanlar var. Kıbrıs Türkiye olan çok fazla insan var. Ailesi belki de işte atıyorum Rum tarafında kalmış, orada akrabası olan burada devam eden ya da tam tersi Rumların burada yaşayıp orada akrabası kalanlar var. Ama güzel bir yer, bilmiyorum, ben seviyorum. Sakin, tatlı, eğlenceli. Bizim ülkede unuttuğumuz reklamlar var orada gördüğünüz gibi.
Evet.
Jameson'ın viski reklamları.
Anadolu Rakı reklamı.
Anadolu Rakı reklamı. Biz biraz uzak kaldık bunlara.
Evet. Ya aslında böyle bir sanki Amerikan vari bir hava da var. Yani onlarda da büyük tabela işte moteldir, pansiyondur gösteriyor ya.
Vardır. Ya Amerikan variden de öte bence Kıbrıs'ta en çok aslında biraz uzun yıllar İngiliz egemenliğinde kaldığı için ada, İngilizlere özenmediğim de İngilizlerden biraz aynen yansıması çok fazla var.
Yansıma.
Onu eski yapılarda da görüyorsunuz, sokaklarda da görüyorsunuz. Belki insanların hayata bakış açısında da görüyorsunuz. Zaten birçok Kıbrıs genci de ya Türkiye'ye gelip okuyanlar da var ama bunların birçoğu yani üniversite okuyacaksa genelde İngiltere'ye gidiyorlar. İşte en basit örneği Rauf Denktaş da mesela o zaman da o da İngiltere'ye gitmiş, hukuk okumuş gelmiş. Birçok insan İngiltere'ye gidiyor, orada okuyor, geliyor. Burada devam edenler var ya da başka iş kollarını Avrupa'da, Amerika'da çalışanlar, aynı bizim ülkedeki gibi devam edenler var.
Biz tabii buraya bunlar için gelmedik. Biz eğlenmeye geldik bu sefer.
Aynen. Kısa bizim de bilgimizin olduğu mini bir genel kültür bölümü yapalım dedik.
Aynen.
Yolu böyle değerlendirelim dedik.
Bir yıldır çalışıyoruz.
Biliyorsunuz. Aynen.
<laughs> Eğlenmeyi biz de hak ettik.
Yol muhabbetsiz geçmez derler değil mi?
Aynen, yol muhabbetsiz geçmiyor. Bir yıldır da cidden çok yoğun çalışıyoruz. Hele Eren'le ben ayrı ayrı şirketlerde çalışıyoruz ama ikimizin de son 1-2 haftası biraz şeyimizi çıkardı artık.
Evet.
Peltesini çıkarmış derler ya böyle, pelte çıkmak. Aynı öyle olduk. Biraz cuma günü rolantide geçer, rahat geliriz falan diyorduk ama yani hiç de öyle <laughs> olmadı. Artık bugün aktif bir dinlenme yapacağız muhtemelen otelde. Akşam otele geçtiğimizde evden. Yarın daha yoğun bir tatil günü olur diye düşünüyorum. Kısaca şimdilik böyle, Girne'ye falan girince tekrar devam ederiz.
Görüşürüz. Şimdi Girne'ye giriş yapmaktayız.
Geldik Girne'ye, geldik. Girne masmavi deniziyle gördüğünüz gibi
Bizi kucaklıyor.
bembeyaz evler. Hafif Bodrum mavi uzaktan. Ama bence çok daha keyifli. Girne Kalesi, Girne Limanı, dondurmacısı var Mardo.
Aşağı tarafta kalıyor. Tam göremiyorsunuz ağaçlardan dolayı. Ama liman, kale, eski kale tabii, kale dediğimiz yeni değil. Bu imparatorluklar döneminden kalan galiba. Sağ tarafta. Burada Alsancak ve Lapta diye ayrı bir küçük liman ya da koy diyelim. Ya da ne diyelim, sahili diyelim. Ayrı bir semti var.
Lapta mı? Lapta ayrı bir semt diyebiliriz. Biz de belde gibi abi.
Evet. Aynen. Bir de Girne merkez var. Şu an biz merkeze doğru.
Şimdi yukarıdan çıksak, şurada soldan kendimizi versek Girne merkeze akardık. Sağa inen yol yukarıdan Girne merkeze gidiyor. Biz artık Lapta Alsancak tarafına geçiyoruz. Genelde Merit'e gideceğiz. Onun için Merit Royal'e gidiyoruz. Merit Royal de o tarafta. Biz de bu yoldan devam ediyoruz. İlk geldiğinizde böyle sol şerit bir geriyor. Bir iki gelmeye, hatta bir iki güne bence insan alışıyor ya. Matematiğe oturuyor bir anda.